Hepinize merhaba arkadaşlar. Fae Yoker kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün e, sizlere Logitech Z yüz yirmi hoparlörünü tanıtacağım. Ürünü dün sipariş ettim Amazon Prime'dan. Bugün de elime ulaştı. Bir günde ulaştı elime. Amazon Prime'a üye olmuştum. Şöyle kutusunu göstereyim size. Benim eski hoparlörümün e, tek tarafı çalışmadığı için ve de çok cızırtı yaptığı için e, kendime de hoparlör bakıyordum. Ve e, almışken güzel bir şey, yani markalı, adını duyurmuş bir markadan almak istedim. Bu yüzden Logitech Z yüz yirmiyi tercih ettim arkadaşlar. Şöyle kutusunu gösterecek olursak paketlemesi gayet güzeldi. Amazon Prime'dan Prime'a üye olup almıştım arkadaşlar. Gayet güzel bir paketin içinde geldi. Şöyle. Bayağı özenmişler yani Amazon Prime'a üye olduğum için. Ee, şöyle eski hoparlörüm var bunun içinde de. Şöyle eskisini içine attım arkadaşlar. Platon'du, T iki bin on dörtten kalma bir yadigardı. Neyse, kutumuzu şöyle kenara alıyor, kenara alalım. Ee, hoparlörümüzün daha sizler için jelatini sökmedim. Şöyle videoda da jelatinini sökelim. Söktük arkadaşlar. Şunu da sökelim. Güzel bir rahatlama sesi bizi karşıladı. Şöyle parlak bir, e, piyano black tarzında siyah renk ve beyaz renk bizi karşılıyor. Siyah beyaz uyumu güzel olmuş arkadaşlar. Ben beğendim. Ses kalitesine gelin bakalım. Sesi en full'de. Şöyle V L C'den V L C ortam oynatıcısından kullanıyorum. Şu anda ses sesi şöyle yüzde elliye alarak bir başlatalım arkadaşlar. Ses şu anda yüzde ellide. yüzde ellide tabi böyle ufak bir ses var. Şöyle yükseltiyorum yavaş yavaş. yüzde yetmişteyiz. yüze alıyorum. Gayet güzel. Gelin bir de V L C'de şey var. Ee, yüzde yüz yirmi beşe kadar çıkarabiliyoruz V L C'de. yüzde yüz yirmi beşe deneyelim. Çok rahatsız edici bir ses oluyor ama.
Ben ürünü çok beğendim arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Buradan sesini ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Küçük tatlı bir hoparlör. Kablo e, uzunluğu da gayet iyi arkadaşlar. Şöyle şu şekilde çok rahat bir şekilde kullanıyorum. Bilgisayarımın sağ ve soluna koyacak şekilde. Yani güzel bir ortam var. Bayağı da uzun bir alan. Yani tahmini kablonun uzunluğu bir buçuk metre vardır. Ben beğendim. Tavsiye ederim arkadaşlar size de. Uygun fiyata güzel bir hoparlör. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.